Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber bu kapıya çıkmaya çalışacağız. Şöyle başlıyoruz. Dur. Çıkıyoruz. Ay. Ayağım çok kaydı lan. Çok kayıyor. Arkadaşlar öyle ayağım zaten şu an ıslak altı biraz. Çünkü yanlışlıkla suya basmışız. Ayağımı soğuk suya değdirdim. İçerideki şeye. Şimdi düşebilme ihtimalimiz arkadaşlar çok yüksek, dikkat etmem lazım. Ne? Şöyle. Dur çıkacağız. Çıktık. Oradan şuraya ayağımı arkadaşlar daha demin şu taraftaydı ya. Buradan buraya çok zor çektim. Şimdi diğer ayağımı da atalım. Diğer ayağımızı da atalım. Şöyle attık. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle çekeyim. Çıkacağız. Çıktık. Kapı da çok şey arkadaşlar, bakın yani. Açısı çok şey ve atlayacağız şimdi. İnşallah ölmeyiz. İnşallah. Şimdi bacağım kırılır falan ya arkadaşlar. Atlıyoruz. Atlıyoruz. Atladık. Ah. Ah. Arkadaşlar yüksekliği şöyle çekeyim size. Bir de uzaktan çekeyim. Böyle bir yükseklikte. Ve abone olmayı unutmayın.